Değerli oyuncular, hoş geldiniz. Nihayet size Total War Pharaoh'u gösterebileceğiz. Nasıl? Doğrudan oynanış videolarını izleyeceksiniz birazdan. Fakat şunun altını çizmek istiyorum. Yanlış anlaşılma üzere ben oyunu oynuyor idim fakat videolarını kaydedemedim. Hala vaktim var zannediyordum fakat yokmuş. Neyse, Creative Assembly ile görüştüm ve çok sevdiğim iki arkadaşım, partner arkadaşım. Bir tanesi Nathan ki kendisini The Great Book of Grudgers olarak tanıyorsunuz. Lore hakkında bilgiler veriyor. Diğeri de Hugo de Esther. İkisinden işte video rica ettim. Creative Assembly de onay verdi. Onların oynanış videolarını izleyeceğiz. Videolara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle arayüzde yani o askerlerin olduğu kısım var ya, onun oradaki ayarlara dikkat edin. Nelerin yeni olduğunu çok net göreceksiniz. Bunun dışında benim özellikle değinebileceğim hususlardan bir tanesi de oynanışta hava olaylarının ve coğrafi şartların gerçekten önemi daha da artmış durumda. Yani savaş meydanı bir anda toz bulutu sarabiliyor ve bu toz bulutu bütün orduları etkiliyor. Yahut yağmur yağdığında zemin başkalaşıyor. Yine bu orduları etkiliyor. İşte bütün bu detaylara dikkat edin. Total War Saga Troy'dan farklı olarak Total War PHARAOH bir tarih oyunu olacak. Yine altını çiziyorum ve gerçekten Troy'a nazaran o arzu ettiğimiz ağır savaş atmosferi kısmen gelmiş diyebiliriz. Yani bir tık daha ciddi savaşlarla karşı karşıya olacağız. Hadi videoları izleyelim.
Spill blood!
Değerli oyuncular, Hugo ordusunu dizerken genel bilgiler vermekte fayda var. Oyun biliyorsunuz Ekim'de çıkışını gerçekleştirecek. PC için çıktıktan sonra Linux ve Mac için de çıkışını yapacak. Oyunumuz Bronz Çağı'nın çöküşünde ve artık demirin yükselişinde geçen ve Mısır, Kenan ve Hitit topluluklarını barındıran bir oyun.
Hold there, men! Stay prepared! I fear nothing! Be ready for anything! Spears!
Evet, şu an gördüğünüz üzere Hugo bize neyi gösteriyor? Stance, yani orduların savaşırken ki düzenini.
Always ready!
Bu çok güzel olmuş.
Strike this power!
Bence Troy'daki yani savaş atmosferindeki en iyi özellik diyebiliriz. Ordularınızın sabit olduğu yeri mi koruyacak, yoksa düşmanı ittirecek mi, yoksa geri mi gelecek?
In short order!
Bütün her şeyi ayarlayabiliyorsunuz.
To attention!
Bu arada az önce Troy dedim ama şunu söylemeye çalıştım daha doğrusu.
To bloodshed!
Troy konseptiyle, yani o en azından o motorla yapılan bir oyun gibi gözüküyor ya.
Never back down!
İşte Troy'a nazaran, hatta bütün Total War oyunlarına nazaran ve bütün Total War oyunlarında olması gereken bir özellik şu an bizim karşımıza nerede çıkıyor?
I never miss!
Total War Pharaoh'ta çıkıyor.
For glory eternal! Infantry moving! Fight for Pharaoh! Ha! Is that all their bows? Spears!
On the march! Arrows ready! Soldiers move!
Yine başka bir konuya değinmek istiyorum. Girişte biliyorsunuz bir müzikle bir sunum vardı. Buradaki müzik aslında PHARAOH'tan değil.
Swordsmen!
Benim çok sevdiğim ve uzun süredir oynamadığım, ne yazık ki de ölmüş diyebileceğimiz bir oyun var.
Infantry moving!
Age of Conan diye.
We don't have enough slingers!
Burada çok güzel, aynı böyle Mısır konseptli bir topluluk var.
Marksmen!
Stygia diye ya da Stygia deniyor.
March along! Swordsmen!
Onun bir müziği.
Don't lose focus!
Bir de aklıma burada Medjay Swordsman'leri görünce aklıma Assassin's Creed Origins geldi.
Spears! Hold your position! Defend that position! To bloodshed! I will it!
Kesinlikle bu oyunlara da en azından videoları da olsa bir göz atmanızı öneriyorum.
Always ready! Arrows ready! Always ready! Swordsmen! So many slingers! I fear nothing! I fear nothing!
Evet, Hugo şimdi ne yapacak? Bir menzil mücadelesine girecek.
Soldiers move!
Tabii ki yapay zeka boş durmayacaktır.
On the march!
Hemen karşılık verecektir. Sadece menzilleriyle değil, piyadeleriyle izliyoruz.
Archers!
Okçularını tutuyor, atışlarını gözlemliyor. Son saniyede geri çekecek. Öyle gözüküyor. Umarım yakalanmazlar.
On the march! Marching on! Strength is power! Infantry moving! Spill blood! We aim through!
Evet, güzel yırttı. Bu arada sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayalım. Şimdi az önce işaret ettiğimiz o ordu duruşlarını, yani ileri mi ittirecek düşmanı, geri mi ittirecek, var olduğu yeri mi koruyacak, bu ayarların nasıl çalıştığını gözlemlerinizi öneriyorum.
I never miss! Prodigy of war! Never back down! For our glorious empire!
Dikkat ettiniz mi? Ordular o kadar çok birbirine girintili gözüküyor ki önceki oyunlarda sadece öndeki savaşan birimler dışında kalanlar sağa sola böyle hafif açılıyordu ve aralıklardan dolayı anlamsız bir kalabalık gözüküyordu.
Fight for Pharaoh!
Ama şu an hat savaşı yapan piyadeler birbirlerine tamamıyla girmiş durumdalar.
Marching on! I am invincible!
Bu da açıkçası hem flank yapmayı hem görsel olarak göze hitap etmesi gibi hususlardan dolayı PHARAOH'u puan bazında öne taşıyor.
To bloodshed! Infantry moving! On the march! Slingers loose! I'm getting out of here! Spears! On the march!
Eternal! Use fire! You'll die!
Fantastik özellikler olmayacak olsa da oyunda az önce gördüğünüz gibi Ramses'le ne yaptı?
On our way!
Ordusunu buffladı. Yani karakterler oyunda mevcut. Yanlarında muhafızları var ve ordularını bir şekilde gazlayabiliyor yahut düşman ordusunu olumsuz yönde etkileyecek yine çeşitli özellikler oyunda mevcut.
Get moving!
Marching on!
Bu arada başka bir hususa da değinmekte fayda var. Gördüğünüz gibi okçular ateşli oklar da atıyorlar.
Show strength!
Bu özellik de korunmuş durumda.
Arrows away!
Savaş atmosferinde Troy'a nazaran daha az laubali animasyonlar görüyorsunuz ve kılıç kalkan sesleri daha tok yine gördüğünüz üzere ve bireysel olarak karakterler birbirlerine
Victory will be my legacy! Hero of destiny!
I fear nothing!
odaklanarak vuruyormuş hissini veriyorlar. Fakat Troy'da öyle değildi. Alelade öndeki karaktere sallayıp duruyordu. Askerler neylerini, teçhizatlarını, silahlarını. Troy'da bunun böyle olmasının nedeni doğrudan Warhammer oyun motorunun kullanılması.
Fight for Pharaoh!
Belki fantastik oyunda bu çok belli olmuyor ama böyle ciddi tarihi oyunlarda net belli oluyordu. Troy'da bu da aşılmış gibi gözüküyor. Evet, işte yeni bir özellik. Oyundaki hava şartları ciddi anlamda değişiklik gösterebiliyor. Bunu sol yukarıdaki ikondan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii dikkatli oyuncular kaçırmadılar bu hususu. Peki ne oluyor? Girişte söylediğim gibi savaş atmosferinde bulunan askerler, okçular yani türlerine göre çeşitli debufflar alıyorlar. Yani işte koşamıyorlar, okçular atış hızları değişiyor ya da okların isabet oranı değişiyor gibi özelliklerle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Eager for battle! I am fated to triumph!
I am your executioner!
Soldiers, move! Let's put your words to the test!
We must retreat!
Behold my greatness!
Ra smiles on our victory. Victory was never in doubt!
Hugo'yu tebrik ediyoruz. Çok rahat bir şekilde savaşı kazandı. Bu arada rüzgardan, kum rüzgarından dolayı askerlerin animasyonlarının da değiştiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Our might is unassailable! Soldiers, move! Onward! Soldiers, move! Infantry moving! Onwards!
Fierce!
They are too strong!
See the might of Egypt!
Egypt's greatness prevails!
Şimdi Nathan'ın bir savunma videosunu izleyeceğiz. Burada surun içerisindeyiz ve neredeyse dört bir tarafımızdan düşman akını mevcut. Bu sefer yorum yapmayacağım. Tamamıyla bir ne derler, yorumsuz bir savaş atmosferi izleyeceksiniz. Nathan bakalım nasıl bir zafer elde ediyor. Görelim. İyi seyirler. Videonun sonunda birlikte olacağız tekrardan ve sonrasında kapanış.
Watch out for climbers!
To battle! Shoot them down!
Bring them!
Kill them all! I cannot keep fighting! On the march!
Evet değerli oyuncular, umarım beğenmişsinizdir. Bu videolarla en azından PHARAOH'un nasıl bir yapıya sahip olduğunu, savaş alanında nasıl bir yapıya sahip olduğunu idrak ettiniz. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Oyun hala geliştirme aşamasında ve Ekim'de çıkışını gerçekleştirecek bir erteleme olmaz ise bundan sonra artık ne kalıyor geriye? Campaign oynanış videoları kalıyor. Tabii ki iyileştirmeler olacak, değişiklikler olacak. Öneriler doğrultusunda bir farklılığa da gidilebilir. Ama öyle veya böyle oyunumuzun yapısal hali bu şekilde. Bir sonraki içerikte görüşeceğe kadar kendinize iyi bakın. Sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Telegram grubumuza bekliyoruz. Videonun altında mevcut link. Ve bu değerli iki şahsiyete de bana videolarını verdikleri ve paylaştıkları için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere, saygılar, sevgiler.